Bu meyve kefiri, meyve kefirinden yapılmış içecek. İçeride kefir tanelerini görüyorsunuz. Su kefiri de deniyor. Ee, bunu iki üç gün önce işte şekerli bir şekilde meyveli bir su hazırlıyorsunuz. İçine iki kaşık kadar kefir koyuyorsunuz. Ee, şeker ne kadar? bir litre yirmi gram kadar. Ve yine yirmi gram kadar e, kefir koyuyorsunuz. Ve ağzını kapatıyorsunuz. İçine limon koyabilirsiniz. Bir de olup olmadığını anlamak için e, kuru üzüm koydum. Kuru kayısı, kuru incir konuyor. En çok kuru incir konuyormuş galiba. O e, kuru meyve yukarı tırmandığı zaman e, içeceğiniz hazır olmuş oluyor. Şimdi bunu açıyorum. Evet. Bir küçük fıs sesi geldi. Çok fışkırmadı, taşmadı. Pek yeni, kefirim yeni. Çok kuvvetli değil. Böyle süzüyorum. Evet. Ve bardaktan bardağa gezdirdiğim zaman içinden viskozitesinin biraz yoğun olduğunu görüyorsunuz ve köpürüyor. Bu ikinci gün olduğu için daha çok iyi değil ama üçüncü gün ve dördüncü günde köpürme artıyor. Yani ben günde bir büyük bardak içerek e, üç günde tüketebilirsiniz. Kolay gelsin.